Yeni bir videoyla bu haftada merhabalar. Bu videomda sizlere her katında ayrı bir lezzet olan bir e, tatlı tarifi vereceğim. Vegan değil ama vegan hale de getirebilirsiniz. Onu da videonun içinde söyleyeceğim. Öncelikle bir su bardağı yulaf unu kullanıyorum. Ama badem unu, fındık unu e, da kullanabilirsiniz. Tam buğday unu da olur. Üzerine yarım su bardağı Hindistan cevizi ekliyorum. Hindistan cevizi rendesi. Bunun yerine Hindistan cevizi şekeri ekleyebilirsiniz ve bal eklemezsiniz. Öyle de olabilir. Bir tane yumurtayı çırpıp onu da ekleyeceğim. Yumurta olduğu için vegan değil ama e, bunun yerine bu karnıyarık otu kullanabilirsiniz. Chia tohumu kullanabilirsiniz. Ve bir buçuk yemek kaşığı bal ekliyorum. Yine e, bal da vegan değil. O yüzden e, maple şurup kullanabilirsiniz. Agave şurubu kullanabilirsiniz. Veya elma suyu konsantresi de olur. Bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı ekliyorum. Zeytinyağı veya tereyağı da kullanabilirsiniz ama tereyağı kullanırsanız vegan olmaz. Bunu da ekledikten sonra karıştırıyorum ve fırın kabıma alacağım. Yarım su bardağı süt ekliyorum. Normalde tarifte süt vardı ama ben buraya koymayı unutmuşum. Normal süt yerine e, vegan olacaksa badem sütü, Hindistan cevizi sütü kullanabilirsiniz. Veya suyla da yapılıyor ama bu tabii ki de daha lezzetli oluyor süt. Bu kekin kıvamı normal yaptığımız keklere göre daha e, yoğun oluyor. Yani tam kek de denmez aslında, böyle bir kurabiye katmanı gibi bir e, katman oluyor en altta. Ben bunu şeye de benzetiyorum. Cheesecake'in en altındaki katman böyle sert isteyenler daha fazla tereyağı döküyor. Yumuşak isteyenler de çok az tereyağı döküyor. Daha böyle dağılgan oluyor. Ve karışımımı fırın kabına alıyorum. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında pişireceğim. E, pişme süresi fırın kabına göre, fırına göre değişir. O yüzden bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yani küçük bir kapta pişiriyorsanız daha kalın olacağı için daha uzun süre pişirmeniz gerekiyor. Daha büyük bir kalıptaysa çok ince olur. O yüzden daha az pişirmeniz gerekiyor. Şimdi ben kekimi fırına gönderiyorum ve piştikten sonra ne kadar sürdüğünü söyleyeceğim. Kek fırındayken ben de e, bu çilekli katmanı yapıyorum.
Böyle bir kase çileğim var. Bunları küp küp doğrayacağım. Bu e, aşamayı blenderla da yapabilirsiniz. Ama ben daha böyle taneli taneli olsun istediğim için e, doğruyorum. Çilek yerine ahududu kullanabilirsiniz. Blueberry, e, yaban mersini kullanabilirsiniz. Ben sadece bu çilekli sosta e, şeker kullandım. Ama elma suyu konsantresi, maple şurup, agave şurubu, pekmez kullanabilirsiniz. Bal da olur, vegan yapmayacaksınız. Bu küp küp doğradığım çilekleri tavaya alıyorum. Çileklerin üzerine bir buçuk yemek kaşığı esmer şeker ekliyorum. Bu tarz e, meyveli soslara esmer şekeri ben çok yakıştırıyorum. Üzerine opsiyonel e, birazcık limon sıkacağım. Bu da çok güzel bir ekşilik veriyor. Ben çok beğeniyorum. Tavsiye ederim limon sıkmanızı da. Şimdi bu e, çileği ocağa alacağım ve şeker karamelize olana kadar pişecek. Böyle suyunu salacak. Çok güzel bir sos haline gelecek. Şu anda kekim fırında, sosum da ocakta pişiyor. Ben de o sırada labneli yoğurtlu ara katmanını yapacağım. Bir buçuk yemek kaşığı yoğurdum var. Ben normal yoğurdun susuz tarafından aldım. Ama süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Bir buçuk yemek kaşığı labne peyniri ekledim. Üzerine de bir yemek kaşığı elma suyu konsantresi ekliyorum. Yine burada da elma suyu konsantresi yerine farklı alternatifler kullanabilirsiniz. Ben bunu çok severek kullanıyorum. Gerçekten şekeri hiç aratmıyor. Bu yoğurtlu labneli katmanı nasıl vegan hale çevirebiliriz diye düşündüm. Ve birkaç tane muzu küçük küçük doğrayıp buzluğa atın. Sonra birkaç saat bekledikten sonra blenderdan geçirip çok güzel bir katman haline getirirsiniz. Hatta o daha lezzetli olur diye düşündüm. Önce aklıma gelseydi mutlaka onu yapardım. Öyle de yapabilirsiniz. Çikolatayı en son eriteceğim. Onu en üstüne dökeceğiz. Bunu karıştırıyorum. Ve sonra kekim piştikten sonra hepsini birleştireceğim. Benim kekim fırında tam yirmi dakika pişti. Yine kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bakın sosum da bu şekilde. Sos gerçekten çok lezzetli oluyor. Onu da kekin üzerine ekliyorum. Aslında burada hiç e, bir e, çilekli ara katman yapmanıza gerek yok. Yani evdeki olan reçeli de koyabilirsiniz ama o tabii çok fazla şekerli olur.
Çileği kekin her tarafına sürdükten sonra oda sıcaklığına gelene kadar bekleteceğim. Sonra buzdolabına atacağım. Yaklaşık yarım saatte buzdolabında bekleyecek. Kekimi buzdolabından çıkardım. Üzerine yoğurtlu sostan dökeceğim. Bu yoğurtlu sosu da her tarafına sürdükten sonra yine buzdolabına atacağım ve yarım saat bekleyecek. Şimdi çikolatamı erittim. Ben bitter çikolata kullanıyorum. Onu da üzerine döküyorum ve yine çikolata donana kadar bekleyeceğim. Bu çilekli sos ve yoğurt sosu döktüğünüz zaman buzdolabında beklemeyebilirsiniz. Ama beklettiğiniz zaman böyle daha güzel bir katman oluyor. Ve çikolatam da buzdolabında dondu. Artık servise geçebiliriz. Altındaki kağıdı çıkardım. Şimdi böyle güzel görünmesi için birazcık çilek koyacağım. Sonra da artık kesebiliriz. Gerçekten çok güzel. Hepsinin böyle ayrı ayrı katman. Her katman çok lezzetli. Ama yoğurtlu ve peynirli olan katman yerine bahsettiğim muz yapabilirmişim. O da güzel olurdu. Bir dahaki sefere öyle de deneyeceğim. Siz de öyle yapabilirsiniz. Bu da çok lezzetli ama o aklıma gelince sanki o daha da güzel olurdu. Ben bu evde kaldığımız dönemlerde bu tarz e, tatlar yapmayı, değişik tatlar denemeyi çok seviyorum. Ve sizlerle de paylaşmak istedim. Değişik e, tatları seviyorsanız sizlere de tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin derim. Çayın kahvenin yanında çok güzel bir alternatif oldu. Özellikle filtre kahve ile harika gidiyor. Eğer tariflerimi denerseniz Instagram'dan benimle paylaşabilirsiniz. Instagram linkimi de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Daha fazla sağlıklı tarifin gelmesini istiyorsanız hiçbir şey yapmanıza gerek yok çünkü gelecek.